Ne kadar öldü zaten.
Geldi geldi. Geliyor Kemal. Geldi.
Ne oldu?
Spotta şu an arkasındayım.
Dikkat.
200 lira. Emre baktı kim onun? 200 lira.
Of. Of.
Abi.
Bombardıman uçağımın moruk.
Biri yerden de sıkıyor bizi ha.
Bir tayyareye doğru bakıyorum.
Of. Etkisiz.
Batu gel. Burada mısın? Gel.
Anasını etkisiz. Siktim anasını. Orospu çocuğu. Amını siktimin çocuğu.
Batu gördün mü?
Hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey yapamadı. Öldü mü?
Aynen o Kemal. Fighter görmüyorum şu an. Gördüm.
Sadece düz duruyor ya. Etkisiz.
Arkanızda abi. Şey fighter.
Gördüm.
Tamam bunları aldık bu sefer.
Gördüm.
Öldü helal.
Hadi.
Nasıl çarptık lan oraya?
Az canı az. Canı az bayağı az. Canı çok az. Vurdum kaçtım abi.
Oğlum arkanda değilim ben.
Sonra devre dışı ha gitti patladı.
Helal. Helal. Kemal. Spotta anti de bak spotta şu an. Helal.
Marcos. Öl.
Disable. Disable. Ah be.
Bak. Oy Alper'e vurdu lan. Alper nasıl öldün lan buna?
B'de anti var B'de.
Benim anti zannettim şeymiş işte.
Bak size geliyor Kemal önünde spotta.
Kemal Kemal.
Alevli mermi alıyor. Alevli mermi. Ben arkasındayım şu an.
Sıkılmadım bu abi ateş etmekten onunla.
Aa.
Tamir edip ediyor ya.
<laughs> Kemal.
Çok iyi oldu.
Kanka ben video yapıyorum şu an, oyunda değilim ya. Oğlum ne alaka korkma falan, siz var ya ne kadar.
Magazin korkuyor.
Bu beni patlatır, bu beni patlatır, bu bizi patlatır.
Bana da gitti.
Sikeceğim senin FIFA'nı. Dur şimdi abi. Anti var amına koyayım. Kemal almış antiyi. Ya sikeceğim FIFA'nı oğlum, ben FIFA mı oynayayım amına koyayım? Bak bak ya, bak ya.
Anlıyorum. Ben.
Ne sıkıyorsun oğlum o zaman ben?
Tamam mı? Orada.
Şimdi de seviyor. Aa bak Kemal verdi o zaman.
Ne söylüyor?
<laughs> Ne yapacak?
Alper helal.
Düşman süvarisi!
Harbiden helal helal.
At geliyordu.
Çok güzel oynadı. Beklemedim.
Alper gel gel Alper.
Gel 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 gel. 94 Kemal. Ne aldı o? Ha, bekliyor. Uçak bekliyor. Lan bu ne alaka? Onu <laughs> Oğlum bir komik gözüküyor lan öyle. <laughs> Uçak mı? Uçak mı indirdi lan yere?
Aynı atsana kanka.